Biz o şeyin içinde av yapmadık mı oğlum?
O sarılar suyun içinde baksana ama.
Sarı değil.
Önceden bak. Bak su biraz çoğalmış.
Heh.
Önceden o otlar falan gözükmüyor. Ta şu mesela çubuk var ya suyun içinde bak şurada.
Hı-hı.
Ta oraya kadar mırıktı. O su indiği zaman.
Bizim av yaptığımız yerler ha şunun karşısı ya. Karşı karşı.
Şeker de yok bunda. B planına geçiyorum.
<laughs> Hareketlere bak.
Yanınızda durmazsa diyor.
Nereye gidecek?
Çağlar olsa belki Çağlar da durur da.
Ya ben olmasam durur da. Arap akşam Bekir'e duracaksın mı?
Oğlum sen 12-1'de gitsen akşam 5'te burada olun. Biz oturur mühreleri atarız.
Ne verir zaten?
Mühre aldım ya 1000 tane.
Egzozu var ya kıyılara bak.
Aa şöyle yapıyorum Serkan abi. Botun içinde ikide bir nişan alıyorum. Şöyle kendimi yapıyorum. Böyle bu da geri geri çekiyor. Bir baktım geldiler. Pat pat yaptım. Bir oraya bir oraya. Ne yapıyorsun dedim. Aha ördek düştü oğlum. Hemen almaya gitti onları. Ben gene böyle yapıyorum. Lan böyle diyorum rahat değil. Bir daha geldiler. Bir ona bir ona o da düştü. Mavını mavını dedi ya bu. Bir saat ördek topladı tam sudan. Gebenler geliyor bak. Aha.
Arabayla.
Ya da şey topluyor.
Vallahi Allah.
Ya atardın Serkan. Anam anam anam. Aha böyle oluyor Serkan abi.
Dedim uçak geçiyor herhalde.
Abi. Bu bir tane kuş oraya nereden geldi acaba?
Nereye, orada kuş mu vardı bir tane?
Kalktı ya da yani bir tane.
He, görmedim ya. Yukarı mı gitti? Ah. Vay. Daymış la.
Vurdum ama gitti.
Ta şuradaymış la.
Vurdum ama gitti. Nereden kalktı la?
La o ağacın oradan. Şurada şu yukarıdaki ağaç var ya. La bir baktım fare mi yürüyor diyor. Allah ya bismillah. Yeni keklik hemen keselim. Allah 6 tane. Döndüler geri. O 6 tane yoz. Gene o kalktığı yere gitmişlerdir var ya. Onlar şuradan açtı bak. Burak şuradan şöyle açtı.
Dolandı çıktı orada.
He, gene aynı yerine gitti onlar.
Aha.
Aha. Çıkart tavşanı. Vay.
Taşın içine pusmuş lan.
Vay yavrum benim vay. Aferin Arap.
Ya sen nasıl bir fişek?
Lan nasıl vuramıyorum ben, bugün bende bir şey var ya.
Nasıl bir fişek atıyorsun ya? Şu kekliğe bak.
He.
Ben anlamıyorum seni ya. Şu kekliğe bak. Bıldırcın gibi paçandan kalkıyor ya. İşi vallahi.
Allah Allah.
Allah Allah. Göze bak la. Taşın içine koymuş.
Ben ne durduydu la?
La hiç izlemedim tüfeğe, tamam dedim, bu çok net durur.
Ben de dedim ki fare mare var hani.
Ben tavşan çıkacak zannediyorum.
Baktığı yere bak kuş. Bulursunuz onu. Arap gördüyse düştüğü yeri bulur. Yaralı zaten.
Düştü o değil mi?
Düştü de.
Nasıl düştü? Anam anam kınalılara bak.
Şimdi usta kuşlar nereye gitti?
Usta kuşlar bak. Şu dereyi görüyorsun değil mi?
Evet.
Şu sağımızdaki bak sağında.
Bak sakın Eyüp Sarı'ya söyleme.
Allah Allah.
Bak kuşun nereye gittiğini sakın söyleme. Abi yeter artık.
Evet.
Ben gideceğim vuracağım.
Evet.
Zaten kendisi hastanede herhalde. Serum merum şey yapmışlar.
Gene inne serum.
Hepatit B olmuş bu sefer. Yok abi.
Aşağıda orada.
Ya Allah ya bismillah. İyi bir papaz.
Tavşanı bulamadım orada la. Her ağının bir tavşanı vardır derler usta.
Evet.
Böyle ağının üstünde, altında. Sen kuşu buradan mı vurdun?
Yok la bu şey.
Ha, buldun onu. Vay yavrum ha.
Onu diyor.
Gördün mü? Tavşan. Vallahi.
Vallahi. Tavşan.
Yok lan.
Uzak ya. Nereden kalktı? Nasıl önümden la? Daha aşağıda. Tavşanı vurduk. Videosunu çekemedik. Şarj bitti.